Sizi bulmuş. Bu arada kız deistti. on dört yaşında. Girmişler kanına. Lisede, üniversitede, şurada burada, okul ortamında falan. Ya Allah var de, başka bir şey gerek yok demişler. Kızı kandırmışlar. Deist olmuş. Ben bu hocayı dinle diye size önermiştim. Bizim adımızı zikretmiş ya da bir iki video atmış. Kıza bizi önermiş. Bana zaten onu dinleyerek Müslüman oldum dedi. Şükürler olsun. Elhamdülillah. İşte bu kalıcı, kalıcı gelirdir bu. Buna kalıcı gelir denir. Şunun için çalışın be kardeşim ya. Geçici olan gelir için hayatını veriyorsun. Doktor kardeşim mesaj gönderdi bana. Dedim ki ya bir şey soracağım. O kadar soru sordun, cevapladım. Şimdi ben de bir soru sorayım sana kardeşim. Hocam buyurun dedi. Doktor olmak için kaç sene okuman gerekiyor dedim. En az yirmi sene okuman lazım dedi. yirmi yıl. Peki dedim getirisi ne kadar? Kaç sene gelir elde edersin? yirmi beş otuz sene dedi, iyi gelir elde ederiz. Ve orta seviye hayat yaşarız dedi. Doktor olduktan sonra. Şimdi dedim yirmi beş otuz sene gelir kazanmak için yirmi seneni veriyorsun. yirmi beş otuz senelik gelir kazanacak. Doktorluk mesleğinden para kazanacak. yirmi yılını gözünü kapatıp veriyor. Peki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsun. Namazı kılamadığından, tembel olduğundan, namazlar konusunda tembel olduğundan bana şikayette bulunuyorsun kendi adına. Allah sana ebedi bir yaşam vaat ediyor ve senden yirmi yılını değil, günde bir saatini istiyor. Beş vakit namaz kılacaksın diyor. Günde bir saat demek. Ve sana ebedi yaşam, yirmi beş sene otuz sene falan değil. Hastalığın olmayacağı, yaşlanmanın olmayacağı, derdin, musibetin, sıkıntının olmayacağı, İstediğin herhangi bir şeyi hayal etmenle hemen karşına geleceği bir hayat, cennet. Allah'ın vaadi bu, Kerem'in, Ahmet'in, Mehmet'in değil. Sana bunu vaat ediyor. Senin yirmi yıldan daha fazla zamanını buraya vermen lazım gelmez mi? Sence bu mantıklı bir iş mi dedim doktor kardeşime. Vallahi hocam dedi, hiç bu açıdan bakmadım. Hocam Allah sizden razı olsun. on dört yaşındaki bir kız çocuğunun Müslüman olmasına vesile oldunuz. Rabbime hamdolsun. Çok şükür bir hayat daha kurtuldu. İnşallah istikrarla devam eder. Ben ona İslam'ı kaynaklarıyla anlattım fakat yetmedi. Şimdi yakınlarımız biliyorsunuz bizim sözlerimizi dinlemez. Gurur yaparlar, kibir yaparlar, sözlerimizi dinlemez. Onlara başkalarının sözlerini ulaştıracaksınız. Başkalarının sözlerine itibar ederler. Ama akrabasının, yakınının sözünü dinlemez, itibar etmez. En sağlam kaynağı bile götürsen. Ben diyor bütün kaynaklarıyla İslam'ı ona anlattım. Dinlemedi beni diyor. Ben de başka Müslüman kaynaklarına bakmasını söyledim. Sizi bulmuş. Zaten YouTube'a girerse bizim tuzağımız keskindir. Bizi bir kere tıklarsa bir daha artık çıkamaz. Örümcek ağına tutuldu demektir. O ağdan sonra, o mutluluktan, o huzurdan sonra daha bizi bırakamaz Allah'ın izniyle. Sizi bulmuş. Bu arada kız deistti. on dört yaşında. Girmişler kanına. Lisede, üniversitede, şurada burada, okul ortamında falan. Ya Allah var de, başka bir şey gerek yok demişler. Kızı kandırmışlar. Deist olmuş. Ben bu hocayı dinle diye size önermiştim. Bizim adımızı zikretmiş ya da bir iki video atmış. Kıza bizi önermiş. Bana zaten onu dinleyerek Müslüman oldum dedi. Şükürler olsun. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu sizden, üzerinizde hakkı geçen herkesten ve Nakşibendi tarikatından razı olsun. Amin. Burada şimdi sevabın bir misli kime gitti? Behaeddin Nakşibend Hazretlerine gitti. Onun zikir talimi olmasaydı, onun sohbet meclislerinde gösterdiği usulden gitmiş olmasaydık bu halka, bu ilim halkası kurulmayacaktı. O vesile oldu. Sevabın bir misli elhamdülillah ona gitti. Üzerinizde hakkı, hakkı geçen herkesten, ne kadar hocam varsa, ne kadar bana ilim öğreten insan varsa ve beni buralara zorla sevk eden babam. Bütün bunların hepsine sevap gitmiş oluyor.
İşte bu kalıcı, kalıcı gelirdir bu. Buna kalıcı gelir denir. Şunun için çalışın be kardeşim ya. Geçici olan gelir için hayatını veriyorsun. Doktor kardeşim mesaj gönderdi bana. Dedim ki ya bir şey soracağım. O kadar soru sordun, cevapladım. Şimdi ben de bir soru sorayım sana kardeşim. Hocam buyurun dedi. Doktor olmak için kaç sene okuman gerekiyor dedim. En az yirmi sene okuman lazım dedi. yirmi yıl. Peki dedim getirisi ne kadar? Kaç sene gelir elde edersin? yirmi beş otuz sene dedi, iyi gelir elde ederiz. Ve orta seviye hayat yaşarız dedi. Doktor olduktan sonra. Şimdi dedim yirmi beş otuz sene gelir kazanmak için yirmi seneni veriyorsun. yirmi beş otuz sene gelir kazanacak. Doktorluk mesleğinden para kazanacak. yirmi yılını gözünü kapatıp veriyor. Peki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsun. Namazı kılamadığından, tembel olduğundan, namazlar konusunda tembel olduğundan bana şikayette bulunuyorsun kendi adına. Allah sana ebedi bir yaşam vaat ediyor ve senden yirmi yılını değil, günde bir saatini istiyor. Beş vakit namaz kılacaksın diyor. Günde bir saat demek. Ve sana ebedi yaşam yirmi beş sene otuz sene falan değil. Hastalığın olmayacağı, yaşlanmanın olmayacağı, derdin, musibetin, sıkıntının olmayacağı. İstediğin herhangi bir şeyi hayal etmenle hemen karşına geleceği bir hayat, cennet. Allah'ın vaadi bu. Kerem'in, Ahmet'in, Mehmet'in değil. Sana bunu vaat ediyor. Senin yirmi yıldan daha fazla zamanını buraya vermen lazım gelmez mi? Sence bu mantıklı bir iş mi dedim doktor kardeşime. Vallahi hocam dedi hiç bu açıdan bakmadım. Yani bu şeytan beni o kadar fazla kandırmış ki hemen lafı şeytana attı. Zaten bizim millet hemen kusuru şeytana atıyor. Bu şeytan benim gözlerimi kapatmış. Diploma, maaş. Diploma, maaş. Kafamda sadece bu ikisi var diyor. Tamam, ben de sana diploma ve maaştan bahsediyorum. Kelime-i şehadetten daha büyük diploma yok. Bu diplomayla ahirete gittim mi ebedi hayat. Sonsuz bir hayat. Bu diplomayı kazanmak için dilini alıştırman gerekiyor zikrullah ile. Maaş da Allah ebedi hayatta sana öyle bir maaş verecek ki buradaki, buradaki bütün paralar satın alamaz. Bütün dünyayı versen cennetten bir kamçılık yer alamazsın diyor Muhammed Aleyhisselam. Bak bütün dünya, bütün dünyanın sahibi olan bir tane zengin bile yok. Cennetten bir kamçının ucu kadar yer etmez. İşte dünya ile ahiretin kıyası budur. Sen ne için çalıştığının farkında mısın? Bir hikaye daha anlatmam lazım. Lütfen beş dakika bana müsaade edin. Haccacı Zalim diye bir adam var. Haccac bin Yusuf. Haccacı Zalim İslam tarihinin en zalim adamlarından bir tanesi. Anası geliyor. Buna diyor ki evladım sen neden önüne gelen insanı asıp kesiyorsun ya? Senin sorunun nedir? Bütün millet seni zalim olarak tanıyacak. İleride insanlar senden kitaplardan bahsederken zalim adam diye bahsedecekler. Niye önüne gelen adam, adamı kesiyorsun, öldürüyorsun? İslam tarihinde en çok kıyam yapmış, kıyım yapmış valilerden bir tanesidir. Anneciğim diyor beni sana şikayet mi ettiler? Annesi dese ki evet şu şikayet etti, onu da alacak kesecek. Hayır evladım diyor, şikayet falan değil ama kulağıma geliyor. Bazı şeyler kulağıma geliyor yani. Nasıl ben bunu anneme anlatayım, nasıl bu durumu ben anneme bildireyim diye düşünürken sarayın önünden bir adam geçiyor. Elemanlarına diyor ki alın bunu getirin, tutun bunu, tutun bunu. Adamı tanımıyor. Giriyorlar kollarına, adamı getiriyorlar. Şimdi anne diyor lütfen bizim konuşmamızı iyi seyret. Ben neden insanları kesiyorum lütfen anla diyor. Adama diyor ki dinin nedir? Hristiyan mısın, Yahudi misin, Müslüman mısın? Adam diyor ki elhamdülillah Müslümanım. Bir sual sormam iktiza eder. Dünya nedir? Ahiret nedir? Dünya ile ahiretin bir kıyasını yap bana diyor. Efendim diyor ben alim değilim. Çok bilgim yoktur. Ama diyor hocalardan dinlediğim kadarıyla dünya damladır, ahiret denizdir. Kıyas doğru mu? Doğru.
Dünya damla. Tamamına sahip olsan bile damla. Çünkü biter. Ahiret derya, deniz. Ucu bucağı yok, sonu yok. Peki diyor ne iş yaparsın, mesleğin nedir? Ben diyor zeytinciyim efendim diyor. Zeytin tarlaya ekerim, üretirim. Yağını da satarım, zeytini de satarım. Yeşili, siyahı, şudur budur. Zeytin hakkında Haccacı Zalim on tane soru soruyor. Nasıl tuzlanır, nasıl yağlanır, siyah zeytin nasıl elde edilir, yeşil zeytin nasıl elde edilir, mevsimleri nedir? Adam bütün suallerine en ince ayrıntısına kadar tak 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 cevap veriyor. Peki diyor, Müslümanım dedin, namaz kılar mısın? Efendim namaz kılamıyorum, vakit bulamıyorum diyor. Namazın şartlarını bana say diyor. Namazın on iki tane farzı vardır. İçinden ve dışından altışar olmak üzere. otuz iki farzın içindedir bu. Namazın farzlarını bana söyle diyor. Ben alim değilim efendim, bilmiyorum diyor. Namazın vaciplerini söyle, sünnetlerini söyle. Ben alim değilim efendim, bilmiyorum diyor. Be herif diyor. Sen bu zeytin hakkındaki bilgileri almak için kursa mı gittin? Zeytin bilgisi, dünya için geçimini elde etmek adına zeytin hakkında bana yüz tane bilgi verdin şimdi. Ben sana sordum, dedim ki dünya ahiret kıyas yap. Sen dedin ki dünya damla, ahiret deniz. Şimdi sen damla için gereken her şeyi biliyorsun. Zeytin nasıl kazanılır, nasıl yapılır, nasıl satılır her şeyi biliyorsun. Derya için gerekli olan bilgilere hiçbir tanesine vakıf değilsin. Okumadım, etmedim, beni hocaya göndermediler diyorsun. Beni kursa göndermediler diyorsun. Burada, buraya verdiğin imkanların hiçbir tanesini, buraya verdiğin zamanın hiçbirisini buraya vermiyorsun. Sen sahtekar değilsin de nesin? Alın bunu götürün vurun kellesini diyor. Bu sahtekar Müslüman alın götürün vurun kellesini diyor. Görüyor musun anne diyor. Her gün böyle geliyorlar, böyle gidiyorlar diyor. Müslüman bunlar diyor. Böyle geliyor, böyle gidiyorlar diyor. Evet adam zalim. Bu dünyanın gördüğü en büyük zalimlerden bir tanesi Haccacı zalim. Bu fikri doğru mu? Fikir doğru. Fetvası doğru mu? Alın bunu öldürün fetvası. Yanlış. Fetvası yanlış. Öldürülebilmesi için ancak mürted olması lazım. İslam'ı inkar etmesi lazım. Cehalet öldürülmesi için yeterli bir sebep değil. O onun tembelliği, gevşekliği. Hesabını Allah'a verir. Sen ona bir ölüm cezası falan veremezsin. Ama burada anlatmak istediğim mesele dünya ahiret arasındaki kalite farkı ve biz Müslümanların bakışındaki rezalet, alçaklık, düşük seviye, I Q seviyemizin düşük olması. Buradaki herkes kabul ediyor mu? Dünya damla, ahiret deniz. Herkes kabul ediyor mu? Ediyor. Niye kardeşim sen bu namazını kılmıyorsun? Madem ahiret deniz, ebedi yaşam, senin oraya atılım yapman lazım, hamle yapman lazım. Niye namaz kılmıyorsun? Nedir bu gevşeklik? Nedir bu utanmazlık? Allah ile yüzleşeceksin mahşer günü. Allah ile yüzleşeceksin. Öğretmene gittiğin zaman dersimi yapmadım derken kalbin beş yüz defa atıyor. Titriyorsun. Öğretmene nasıl hesap vereceğiz? Çalışmayı yapamadım ya. Öğretmen, maaşlı eleman. Allah'a hesap vereceksin. Sana altmış sene verdi, yetmiş sene verdi. Hiçbir kulluk yapmadın, ibadet yapmadın. Sen nasıl bir sahtekar Müslümansın? Allahü Teala sana hidayet etsin. Allahü Teala bana hidayet etsin. Rabbimiz Teala bütün Müslümanlara İslam şuuru versin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaradana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.